Bir röportaj yapalım. Bir iki dakika.
Çok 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 kısa.
Tamam, geleceğim, işim var içeride.
Tamam abi. Biz
Ne haber?
Çok kısa abi.
Nasılsın?
Tabelayı çekeceğiz de Burak Bey'i hatırlatıyor. Brooks. Yani sizin yok
Brooks Brothers. Evet.
Evet, bro sizin mi abi yoksa?
Brooks.
Yok, benim değil, benim arkadaşımın.
Tamam.
Benim arkadaşımın yeri e, ilk mağazaları. Onlara geldik ama gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar, çalışma yapmışlar.
Kıyafetler nasıl?
Çok güzel, çok güzel. Bir saat oldu mu? Bir saatten fazladır buradayım
Evet, bir
Bayağı oldu abi.
herhalde.
Bir
<laughs> Yani
saat oldu.
saat oldu.
çıkamadım yani.
<laughs> Olsun abi.
Evet.
Siz size sizin tarzınıza uygun şeyler var mı?
Var, tabii ki var. Ee, işte zaten Altın Yıldız'la da birlikte çalışıyoruz. Ee, bu markaları da onların yeni. Bugün onları ziyarete geldim. Set de yoktu. Tam üstüne denk geldi. İyi oldu yani.
Ee, nasıl buldun abi mağazayı? Yani e, kıyafetler falan.
Ben önceden yaptıkları çalışmaları biliyordum ama ürünler çok iyi gerçekten. Çok iyi hazırlanmışlar.
Burak Bey, Türkiye'nin en iyi giyinen, Türkiye'nin en iyi giyinen isimlerinden birisiniz.
Yolları açık olsun.
Ee, zaten bunu e, anketlerde falan da görüyoruz biraz da.
Estağfurullah.
Ee, bu e, başarının arkasında kim var? Bir modacınız var mı? Yoksa kendi kişisel tercihleriniz mi?
Aslında e, Altın Yıldız'la firmayla birlikte çok güzel bir iletişim halindeyiz. Onlarla çok güzel o anlamda paslaşıyoruz. Bence önemli şeylerden biri o. E, ikincisi Fahriye de bayağı o konuda bana yardım eder tabii.
Onu soracaktım. Fahriye Hanım'la danışıyor musunuz? Şimdi evde evden bu şekilde çıktınız, bu yani bu kombini kim hazırladı?
Tabii tabii. Ya insan eşine danışmaz mı öyle şeyler?
Siz kendiniz mi hazırladınız yoksa bari ha eşin.
Eşimle birlikte. Tabii.
Burak Bey, şey durumu oluyor mu? Çok böyle iyi bir elbise giydiğinizde ya bunu giyme durumu oluyor mu böyle? Hani eşler arasında bunu giyme, bu sana çok yakıştı
Bunu giyme nasıl?
Yakışmadı işte.
gibi.
Yok, tam tersine yakışanı giy der.
Fahriye Hanım hiç kıs kı-
<laughs>
Yakışmayan kim?
kıskandı oluyor mu yani giyindiği?
Hani kimi?
Yok canım, mesela olur mu? Hiçbir zaman. Böyle şeyler olmaz. Biz her zaman pozitif birbirimize destek oluruz. Tam tersine güzel olanı giydirecek. Tabii ki.
Olması gerekir mi?
Tabii ki. Evet.
Peki Kerem nasıl? Kerem bebek mi diyelim, ne diyelim artık?
Büyüyor, büyüyor. Büyüyor vallahi. Sağlıklı, sağlıklı. Çok şükür. Her şey yolunda.
Ee, apayrı bir heyecan tabii. İkinci çocuk.
Evet.
Ee,
Evet, evet. Heyecanlıyım. Onları daha sonra konuşuruz, olur mu?
tamam, tamam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hemen al.
Buradayız abi. Son olarak Kuruluş Osman bu sene son final yapacak mı?
Yo.
Devam edecek mi? Yani devam değil mi?
Devam, devam, devam.
Sezon sonunda bir herhangi bir final gibi bir durumu yok herhalde.
Evet, devam. Yok, şu anda bir şey yok.
Tamam, bunu soralım.
Şu anda yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür. Sağ ol.
Abi yurt dışı olacak mı bu arada?
Ee, olacak, yine gideceğiz.
Bu arada bayağı yurt dışında, yurt dışında öncü isimlerden birisiniz bence. Sizden sonra yurt dışına giden ünlülerin sayısında da bayağı bir artış var, oldu.
Valla yapmak lazım. Bence çok önemli yani.
Evet.
Ülkeyi dışarıda tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Müthiş faydası oluyor değil mi?
Ee, evet. Bence çok önemli. E, tabii iş programı yoğun. Ee, evde haliyle şimdi bebek daha çok yeni. Fırsat buldukça gitmeye çalışıyoruz. Yapacağız yani.
Peki abi, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, görüşürüz. Sağ ol abi.
Tasarla malzemeyi vermiş oldum. Tamam. Cenker, sen de sosyetik davranıyorsun.